Hasan Kaptan hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Şöyle beni görebiliyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
Sesim, sesim nasıl?
Çok iyi görüyorum. Sesin de iyi.
Süper. Harika, senin de iyi. Peki.
Bayağı güzel gözüküyorsun. Kırmızı beyaz olmuşuz.
Tabii bugün modumuzdayız. Ee, yani hakikaten uzun zamandır bu kadar heyecanlanmadım ben e, maçlara. Yani Galatasaray Fener maçlarında heyecanlı oluyoruz böyle ama bu milli maçların tadı daha başka oluyor tabii. Bugün de uzun zamandır böyle bir başarı da görmedik yani. Hani çeyrek final yenersek yarı finale çıkacağız. Bir de bu olan olaylar bizi daha gaza getiriyor galiba.
Evet.
Bir de o da var.
E, Türk Türklüğümüzün ruhunda var, damarlarımızda kanda var böyle şeyler. Tabii ki biz çok çabuk gaza geliyoruz.
Evet.
Ee, tabii ki de bu bizi daha da fazla hırslandırıyor açıkçası. Çünkü haksız yere olan bazı şeyler var maalesef. E, dolayısıyla da bizler de bu haksızlığa karşılık inşallah bugün sahada çok güzel bir cevap veririz diye düşünüyorum inşallah.
İnşallah. Ee, ben hemen şöyle başlıyorum. Ee, teşekkür ederiz tekrar yayınımıza e, icabet ettiğin için.
Ne demek?
Ee, şöyle başlayalım. Kaptan, skor tahminin nedir? Kaç kaç biter ve golü kim atar?
Vallahi iki sıfır olsun istiyorum bu sefer. Gerçi hani Avusturya maçındaki gibi iki bir de bitmesini bizim için galibiyet sonuçta ne olursa olsun bir sıfır iki sıfır ama ben iki sıfır olsun istiyorum. Vallahi inşallah Barış bir gol atar ve bu- bunca bu kadar emeğin e, sonucunda bir tane gol atarak taçlandırır diye düşünüyorum. İnşallah gol atar çocuk. E, gerçekten çok inanılmaz özveriyle oynuyor. E, ya diğer golde belki yine Arda ya da Hakan'dan bekleyeceğiz. Çünkü en fazla oralarda topla buluşan oyuncularımız onlar.
Evet.
Dolayısıyla da e, ben Barış ve Hakan diyorum inşallah.
İnşallah diyelim. Peki e, futbolcularımızı konuşuruz ama çok böyle e, birkaç gündür gündemde olan bir konu var. Yani Merih Demirel'e verilen bir ceza var. E, bütün herkes aynı görüşte, haksız yere verilmiş olduğunu düşünüyor.
Evet,
Örneğin mesela Bellingham'ın yaptığı bir hareket var, ahlak dışı olan mesela. Karşı kulübeye dönüyor.
evet,
Ki bu e, milli maç yani bunlar, takım maçları da değil. O, sonuçta herkes e, kendi ülkesini temsilen gelmiş ve mücadelesini veriyor. Dönüp gol attıktan sonra bir hareket yapıyor. Ona otuz bin euro e, para cezası verip bir maç erteleme veriyor.
evet.
Bizim Merih Demiral gol sevincinde gayri hani çok normal kendi ülkemizin bizi temsil eden bir sembolü yapıyor ve ceza veriliyor. Buna nasıl bakıyorsun?
Vallahi tüm dünya galiba buna doğru bir şekilde bakacağını düşünmüyorum. Çünkü bizim tek dostumuz kendimiz. Yani sonuçta burada e, biz böyle sürpriz sonuçlar alınca, daha doğrusu insanlara çok sürpriz gelince e, yükselmemizi istemeyen bir sürü dış güçler var maalesef. E, gerçekten yani hani ne zaman o kurulu oluşturdun, ne zaman bu kararı verdin, hangi şeye dayanarak verdin, FIFA'ya söylüyorum, U E F A'ya söylüyorum bu şeyi. E, ve anlaşılır gibi değil gerçekten. Sonuçta orada hiç kimseyi kışkırtan bir şey yok. Hiç kimseye karşı böyle aşağılayıcı bir hareket de yok. Bellingham'ın yaptığı gibi. E, ve sonucunda iki tane maç ceza alıyorsun. Neymiş? Siyasi görüşmüş. Yok neymiş işte e, küçük düşürmeymiş falan filan diye böyle saçma sapan ve çok çabuk verilen bir karar. Hadi verdiğin kararı şampiyonadan sonra ver. Yani niye şampiyonu şampiyonayı etkileyen bir, bir karar veriyorsun? Dolayısıyla bu gerçekten çok saçma bir şey. E, ben gerçekten çok üzüldüm Merih adına ama e, inşallah bunun cevabını gerçekten yani hani bunu bazı şeyler biz çok daha fazla kamçılıyor. İnşallah öyle olur. İnşallah bize bu çok daha far- farklı bir şekilde pozitif olarak yansır. E, dolayısıyla bu, bu karşılaşmayı da e, biz bütün herkese cevaben kazanırız inşallah.
Evet.
Allah da bizim oyuncularımıza yardım yardım etsin inşallah. Bu karşılaşmayı çok güzel bir şekilde e, herkese bir cevap niteliğinde kazanmayı çok istiyorum açıkçası. Bunun için de dua ediyorum. Destekliyoruz tabii ki yani büyük takımımızı.
İnşallah. Şu an Almanya ben görüyorum e, hakikaten şey gibi olmuş. Mehter marşları çalıyor, bayraklarla insanlar.
Almanya misafir misafir ülke oldu ya misafir.
Çok güzel ya.
Almanya gerçekten yani e, hani elendikten sonra zaten e, Türkiye misafir.
Bizim oldu değil mi oralar? <laughs>
<laughs> Oralar zaten bizimdi bir şekilde. Hani e, Alman taraftarlar çok fazla bu e, bizim kadar destekleyici, bizim kadar canı yürekten destekleyen bir Hollanda takım var gerçekten öyle gözüküyordu. Yani bu e, sosyal medyada çok fazla yansıdı. Tabii ki de bizim e, taraftarlarımız, e, gurbetçilerimiz çok fazla olması, e, yakın ülkelerdeki gurbetçilerin çok fazla olması. Dolayısıyla biz ev sahibi gibi oynuyoruz gerçekten. E, inanılmaz bir taraftar, inanılmaz bir destek var. Hem saha içerisinde hem sahanın sağ maça gelmeden önceki e, o organizasyonlar olsun, şarkılarla, türkülerle e, sahaya girişi olsun bütün e, Almanya'daki taraftarlarımızın gerçekten inanılmaz bir hava var.
Evet.
E, bu bizim için çok çok değerli bir şey. Oyuncular da bunun çok farkında. Dolayısıyla da hani bir maça çıkarken işte Hollandalılar fazla olacak veya Avusturyalılar fazla olacak diye düşünmüyorlar. Direkt zaten e, bizim ülkemiz inanılmaz bir şekilde taraftarımız daha doğrusu e, çok güzel destekliyorlar. Onlara da buradan kocaman sevgiler, saygılar sunuyorum ben yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki Almanya'nın elenmesine ne diyorsun? Sürpriz mi oldu?
İyi oldu.
Vallahi iyi oldu.
Ya o.
<laughs>
Ya şöyle <laughs> tabii ki çok iyi oldu. Sonuçta İspanya ve Almanya bu e, turnuvanın favorilerindendi. Erken final diyordu herkes ki gerçekten çok çekişmeli bir karşılaşma oldu. E, dolayısıyla da Almanya'nın elenmesi Türkiye'nin artık ev sahipliği yapmasına dönüştü olay. E, İnşallah bu karşılaşmada geçersek Almanyaları diğer karşılaşmadaki maça bekleriz. E, dolayısıyla güzel bir ev sahipliği yaparız onlar için de yani.
Evet, bir de e, dün e, maçı ben izledim. E, hakem hakikaten mesela Toni Kroos'un iki tane net faul ve kırıp e, sarı kart olması gereken e, kartları göstermedi ve sakatlanan oyuncuya e, yerine giren o on numara da golü atıp bitirdi zaten işi. Hani o attı zaten şeyde de.
Evet.
Hakikaten e, Almanya'yı da biraz böyle bizim Türkler Twitter'da falan görüyorum. Şeyler yani mutlular elendiklerini bir de bu yapılan olaylardan ötürü de şey olarak.
Yani şöyle bir şey var. A- Olmo gerçekten İspanya'daki oynayan Olmo gerçekten bu turnuvanın en iyi oyuncularından bir tanesi. Ben çok beğendim.
Evet ya.
İnanılmaz yani değişik bir oyuncu. Hani e, nerede ne zaman ne yapacağı çok belli değil ve çok yetenekli, çok rahat Dani Olmo. Yani bu turnuvanın gerçekten flash oyuncularından bir tanesi. E, dünkü karşılaşmada çok iyi oynadı. Hem gol attı hem gol attı. Bence çok çok iyi oynadı karşılaşmada yani.
Kesinlikle. Bir de mesela bu turnuvanın öne çıkan oyuncularından biri de bence mesela hani genel bir bakacak olursak Ferdi ile Barış derim ben.
E, tabii ki yani.
Çok iyiler.
Yani ya zaten Ferdi Türkiye'de zaten hepimiz çok iyi biliyorduk. Yani neler yaptığını, neler yapabileceğini. Hani bence sol bek mevkisi değil ama orada sol bek oynadığı zaman da burada Türkiye'de inanılmaz işler yaptı. Yani şimdi şöyle bir şey var. Maçta sol bek hadi to Ferdi topu alsın der misin yani? Yani normalde ön taraftaki oyuncular hadi atıyorum Musiala topu aldığı zaman işte ne bileyim Dembele topu aldığı zaman heyecanlanıyorsun.
Değil mi?
Biz de Ferdi'yi aldığı zaman heyecanlanıyoruz.
Evet ya.
Çünkü dikine giden oyuncuyu es, eskilt, eksiltebilen yani orada tehlikeli hareketlerde bulunacak veya işte tehlike yaratacak oyunculardan bir başında geliyor sol bek olarak. Belki çok iyi bir sol bekimiz olsaydı ileride değerlendirebilir miydi diye düşünüyorum ben Montella'nın.
Sol kanat gibi mi?
Sol kanat yani, yani ilerideki üçlü gibi işte Kenan'ın yerine gibi. E, çünkü gerçekten topu aldığı zaman iyi işler yapıyor.
Çok.
E, ama bu turnuvada dediğiniz gibi yani Barış da çok önemli işler yaptı. Yani evet forvet oynamayı o forvet oynayarak
Ge- mesela geriden de top alıp gidiyor Barış. Öyle bir durumu da var mesela.
yani arkası dönük evet çok iyi değil. Forvet o alışık forvet oyuncusunun alışkanlığı olmadığı için. Ama e, yıpratan, gerçekten kuvvetiyle oyuncuları zorlayan, top aldığı zaman kenarda özellikle veya önüne do- önüne doğru aldığı zaman e, karşı rakip, rakibe çok zor anlar yaşatan gerçekten çok etkili bir oyuncu aslında bizim için. İnşallah e, bu karşılaşmada daha Arda'nın işte ilk maçtaki performansını işte ikinci maçtaki gerçekten e, daha doğrusu en son maçtaki Avusturya maçındaki iyi oynayışıyla birlikte daha da fazla sürpriz isimler çıkartırız diye düşünüyorum.
Evet.
Daha bu karşılaşma bizim için çok çok önemli. Ee, Barış evet bazen bazen dinlendirilmesi gerekiyor. Oyun yani ilk on birde değil. Yani ilk on bir olarak başlasın evet ama hani oyunun gidişatına göre belki forvet oyuncusu oyuna sokularak en azından onun yükünü biraz daha hafifletip çünkü hani evet bu turu garantiledik gibi bakıp sonraki turu da yani dinlendirip başlayalım derim ama Barış'ta öyle bir ciğer var ki Ferdi'deki olduğu gibi.
Hiç bitmiyor ya.
Maşallah yani ikisi de Allah nazarlardan korusun.
diyelim.
Maşallah diyelim.
Tahtaya da vuralım.
<laughs> Sakatlanma falan olmasın yani.
<laughs> Gerçekten.
Ama Barış yani Galatasaray'da zaten bence Galatasaray'ın bu sene şampiyon olmasında özellikle Karagümrük maçında o hani ölü topu çıkarıp attı ve golü attırdı.
Aynen öyle.
Asist yapmıştı orada yanlış hatırlamıyorsam. Hani diyordum bu milli maçlarda nasıl olur, adapte olur mu? Adam orayı otoban gibi böyle gidip geliyor yani.
Evet.
Ve çalım attığı oyuncular da dünya yıldızı oyuncular yani hani karşısındaki.
Ya yetenekli olduktan sonra bir de ne yaptığını çok iyi bilen bir oyuncu. Yani o yüzden karşıda kim olursa olsun fark etmiyor. İnan ki fark etmiyor. Çünkü o üst düzeyde oynayan bir oyuncu. Dolayısıyla da e, yani yolu çok uzun, çok iyi yerlerde oynayabilecek kapasiteye sahip.
Evet.
Bu turnuvadan sonra ne olur hep beraber göreceğiz. E, İnşallah çok daha güzel, iyi bir kulüplere gider diye düşünüyorum ben.
Evet. Kaptan sen e, milli takımda oynadın, Galatasaray'da şampiyonluklar gördün, Rusya'da gördün. Ya bu tarz böyle stresli e, bir de milli maçlarda özellikle şimdi bir yenersek yarı finaldeyiz. Önemli bir noktaya geleceğiz.
Evet. Evet.
E, futbolcuların özellikle yıldızların atıyorum Arda'nın işte e, Barış'ın, Ferdi'nin ya psikolojileri ne durumda? Nasıl oluyorlar mesela maça çıkmadan önce? Bir de doksan milyon insan arkalarında.
Ya şöyle bir şey var. Tabii bu turnuvaya gelmeden önce çok fazla hani böyle bütün yani bu tip organizasyonlarda oynamayan oyuncular daha çok.
Hı hı.
Çok genç bir ekibiz. Çok yeni bir ekibiz. Tabii ki bu turnuva çok büyük tecrübe kazandıracak onlar için. Ama daha tabii Hakan gibi işte e, bu turnuvayı görmüş, daha önce oynamış çok değerli bir oyun kaptanımız var. Gerçekten hep Avrupa'da hep üst düzey oynuyor bu oyuncu ve bu tip oyunlarda, bu tip maçlarda en önemlisi oyuncuların saha içerisindeki bir tane lider olması. Sonuçta bu oyun, bu oyun düzeninde ne zaman ne yapıldığını, hangi e, ritmi arttırmak mı gerektiğini, adama basmayı gerektirdiğini yoksa dinlenme gerektirdiğini falan bilen kişi en büyük kozumuz Hakan. Dolayısıyla Hakan'ın burada çok büyük rolü var. Tabii ki de hocanın vermiş olduğu taktiklerin dışında saha içerisinde bir de bir tane hocanın yani hoca yardımcısı gibi bakılıyor aslında bizde. Hakan'ın çok büyük rolü olacak. Çünkü Arda evet Real Madrid'e gitti.
Telefonda çalmış diye.
Az bir ağırlığı söz konusu.
Ee, kaptan demin ses gitti, tam duyamadık, dondu ekran.
Yani
Hakan'dan bahsediyordun.
Hakan'ın rolü çok büyük burada çünkü en fazla tecrübeye sahip olan kişi o. Dolayısıyla Hakan'ın e, saha içerisindeki yardımcı hoca gibi olması gerekiyor. Çünkü nerede basılacağını, nerede dinlenileceğini, nerede oyuncuların moralini yükselteceği şeylerin hepsini bilen daha çok Hakan'dır.
Evet. Peki iyi bir lider mi Hakan? Yani takım içinde.
Bence çok iyi bir lider. Çünkü e, herkes ona çok büyük saygı gösteriyor. Önemli olan gerçekten bu. Her, herkes onu çok seviyor. E, dolayısıyla kimseye karşı böyle hiçbir negatifliğini ne saha içerisinde ne de saha dışında görmedik. Dolayısıyla böyle böyle kişiler gerçekten çok değerlidir. Hakan'ı ben çok yakinen tanımasam bile yine görüştüğümüz zaman konuşuyoruz. Babasını çok iyi tanıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla çok iyi bir aileden e, geliyor.
Geliyor.
Ve milli takımımız için her şeyini, bu bayrak için her şeyini veren hem duygusal anlamda hem saha içerisinde gerçekten çok önemli bir oyuncu benim için. Ve bunu sonuna kadar verdiğini de görüyorum. Milli takımın üzerimizdeki o ay yıldızın gerçekten giydiğin zamanki insanın tüyleri diken diken olması çok normal bir şey. Yani e, e, bir de artık günümüzde sosyal medyada her şeyi çok rahatlıkla görüyoruz ki yani insanların duygularını, üzüntülerini, sevinçlerini, işte bize verilen desteği futbolcu olarak düşünüyorum ben kafamda çok rahatlıkla görebiliyoruz. Çünkü maç bittiği zaman ellere telefon alıp otobüsle e, otele gidene kadar bütün her şeyi herkes çok iyi görüyordur. Bütün oyuncuları söylüyorum.
Evet.
Oradaki duyguyu, oradaki sevinci, oradaki mutluluğu, ailesinin hiç tanımadığı insanları mutlu etmenin vermiş olduğu haz gerçekten hiçbir şey de yok. Dolayısıyla bu karşılaşmada oynayan oyuncular, milli takım formasını giyen oyuncuların hepsi doksan milyon, yüz milyon kişi ne kadar Türk varsa onların hepsinin yükünü alıyor. Hatta şunu sana söyleyeyim, benim yurt dışında çok fazla arkadaşım var. Türk olmayıp işte Azerbaycanlı olan, Türkmenistanlı olan, Özbekistanlı olan, Tacikistanlı olan bir sürü arkadaşım var ve hepsi de e, oturdukları zaman maç izledikleri zaman Türkiye'yi destekliyor.
Evet.
Dolayısıyla doksan yüz milyondan çok daha fazla kitleye sahibiz şu anda.
Evet.
Bunun sorumluluğu çok büyük. E, emin olun yani hiçbir oyuncu sahaya çıkınca ben bu forma için e, işte sonuna kadar koşmayacağım, işte mücadele etmeyeceğim diyemez. Böyle bir duyguya sahip olamaz. Kötü oynayabilir, kötü pas atabilir ama her zaman e, en iyisini yapmaya için çıkıyordur sahaya. İhanet asla söz konusu olamaz. Dolayısıyla bu forma gerçekten çok büyük bir forma ki şu anda dünyayı korkuttuğuna göre böyle cezalar vererek bize emin olun ki çok büyük ses getiriyoruz.
Mümkün değil. Evet. Peki e, şeyi de sorayım sana. E, teknik direktörü Montana'yı nasıl buluyorsun?
Ya şöyle bir şey var. Yani e, Cenk'i oynatmıyor belki evet forvet olarak ama yani evet Cenk oyuna girdiği zaman golünü attı ama oyun içerisinde belki çok daha hazır gözükmedi.
Bir santraforumuz yok gibi duruyor mesela oyunda.
Oyun gole gol atana kadarki durumda. Ama e, tabii ki hoca bunu antrenmanlardaki performansa göre değerlendiriyor. Tabii ki de bir forvet oyuncusunun oynaması ben de çok isterim. Sonuçta ben de forvet oynadım yıllarca. İşte sağ kanat oynadım, sol kanat oynadım.
Evet.
Onlar çok şey değil ama hani forvet olan bir oyuncunun e, Yani hani en azından şöyle bir durum olmadı. Yani biz de garantilediğimiz bir maçta oyun atsa da bir görse mesela Semih olsun işte ne bileyim işte Bertu olsun falan bunları görebilecek bir maçımız da olmadı.
Evet.
Hani bu tip organizasyonda nasıl kaldırabilecek mi? Yeri geldi işte Kerem oyunu aldı. Kerem de oyunda girdikleri girdiği zaman bazen heyecanından dolayı işte pas hataları yapabildi. Yani bu çok doğal şeyler bunlar.
Doğru.
Ama işte bir Semih'in bir Bertu'nun nasıl performans göstereceğini bu tip konuşmalarda şey bu tip turnuvalarda e, göremediği için dolayısıyla o riski alamıyor belki. Hani maç ortada olduğu dönemde. Ama onun dışında zaten hani milli takımımız elinden gelen bütün oyuncular elinden gelen özveriyi gösteriyor. Yani yendiği zaman, kazandığı zaman veya işte mağlup olduğu zaman bile e, hiçbir zaman için birbirinden ayrılmayan gerçekten iyi kenetlenmiş bir milli takımımız var. Ben e, Montella'nın tabii ki de başarılı olduğunu düşünüyorum. E, kolay değil. E, Avusturya gibi bir rakibe ilk e, hazırlık maçında altı tane gol yiyip gelip burada yani onların silahıyla hızlı başlayıp önce gol bulup ve sonrasında tekrar bir gol bulup yani gerçekten e, iyi işler yaptı.
Evet ya.
Hani hakkını vermek lazım.
Peki o maçta biraz şanslı mıydık kaptan sence? Yani biraz da böyle hani nasip derler ya, Mert'in son anda çıkarması falan.
Ya sonuçta maça iyi başlamak ya öyle öyle ama
Gerçi o kendi çıkardı ya. O kendi yeteneğiyle çıkardı onu da.
kesinlikle öyle ama ondan önce de bir Barış'ın pozisyonu var. Daha önce yine kontratağa çıktığımız bir pozisyonda iyi pas atılsa daha iyi pozisyon yaratacağımız olaylar var.
Doğru. Biz de atamadığımız var.
Yani bu bu maç böyle. Yani bir sıfır olmasaydı bu kadar baskı yer miydik? Yemezdik. ikiyi bulduktan sonra tabii ki de bu skoru korumak için elin şey e, her türlü e, defansif anlamda bütün oyuncular inanılmaz özveriyle mücadele etti.
Evet.
Dolayısıyla da e, önemli olan galip gelmek bu tip turnuvalarda.
Doğru.
Bakıyorsun işte e, Fransa'yla e, dün Portekiz oynadığı zaman sıfır sıfır sonu yani birkaç tane pozisyon var.
Portekiz.
İşte o an atsa işte karşı karşıya kaçırılan da pozisyonlar var. Ama sonucunda kim kazandı? Fransa turu geçti.
Aynen.
Dolayısıyla Fransa'yı yazdılar. Portekiz gitti, Almanya gitti. Fransa İspanya oynayacak. Bir nebze bizim için çok daha aslında hani yani final o, niye olmasın ki? Yani bu maçı kazandıktan sonra İngiltere var.
Ben inanıyorum.
Yani <laughs> İngiltere olabilir daha doğrusu. Hani daha net bir şey yok ama e, vallahi finale kadar gidebilecek bir potansiyel, bir bir duygumuz var.
Bence de. Bu arada İsviçre yenebilir İngiltere'yi.
Efendim?
E, bugün saat on sekizde maç, yarım saat sonra yenebilir.
Evet.
Ben İtalya'ya yenecek adamlar.
E, ta- e, tabii ki de yani hani o e, yani sonuçta bu turnuvada sürpriz olan takımların e, bir daha sürpriz yapamayacak anlamına gelmiyor.
Kesinlikle.
Tabii ki kağıt üzerine baktığın zaman işte dersin ki bugün Hollanda işte ya falan eski tarihine baktığın zaman veya başarılarına baktığın zaman tabii ki Hollanda'yı ön e, planda tutup e, favori gösterebilirler ama hani e, Türkiye'de şu gerçekten yani şu anki kenetlenme gerçekten inanılmaz güzel.
Evet.
E, dolayısıyla biz bu karşılaşmada Mücadele yönünden sonuna kadar mücadele edeceklerini biliyorum. Kazanma arzusunu çok iyi görüyorum. E, taraftarımız yanımızda. Yani hiçbir e, şey yok. Hiçbir rakipten korkmuyoruz zaten bu zamana kadar. İnşallah bu karşılaşmadan da galip olan biz oluruz.
İnşallah. Kaptan, son olarak e, maçla alakalı genel ne söylemek istersin? Burada hem izleyenlerimize de e, bir şey olmuş olsun.
Vallahi ben ben bütün taraftarımıza şey söylemek istiyorum açıkçası. İnadına bozkurt yapmaları lazım. Çünkü hani aynen öyle.
<laughs>
Yani bu, bu Türklük sembolü, bunu buna ceza verecek kişi kim yani? Yani neyin neyin cezası?
Aynen öyle.
Hani neyin siyasi görüşü orada? Yani kime ne yapsın? Yani hiç alakasız bir yerde başkası başka hareketler yapıyor. Çok ayıp hareketler yapanlara hiçbir şey yok. Bizim e, Türklük simgemiz olan bozkurt işaretine çok büyük bir ceza var. Dolayısıyla bütün taraftarların ben o ben yani hani zaten belki düşünüyorlardır da bütün hepsini böyle e, bozkurt işaretiyle bütün bir poz vermesini istiyorum açıkçası. Ha, futbolcularımız yapmasın çünkü ceza yiyoruz maalesef.
Evet. <laughs> İyi, komple bütün on gün
Ama taraftarlar da ceza verip bütün taraftarları da dışarı çıkaracak halleri yok yani. Dolayısıyla inşallah inşallah e, bu güçle beraber bugün e, kazanmayı bilen taraf biz oluruz.
İnşallah yoktur diyelim. <laughs>
Temkinli oynamamız lazım.
İnşallah.
E, ne yaptığını bilen bir takım olması lazım. Acele etmeye hiç gerek yok. E, sonuçta bir şekilde biz gol atabiliyoruz. İnşallah bugün çok e, istediğimiz gibi bir sonuçta maçtan ayrılırız ve turu geçen taraf biz oluruz. Herkese başarılar diliyorum.
İnşallah. İnşallah. Sağ ol kaptan. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Güzel fikirlerin, düşüncelerin için. İnşallah e, yeneriz. Ben yeneceğimizi düşünüyorum. Benim de içimden bir sıfır geçiyor. Arda Güler atacakmış gibi geliyor. bir sıfır olsun bizim olsun ama çok güzel olur.
İnşallah kazanalım da dediğin gibi.
Barış ve Arda mesela müthiş olur.
Evet evet.
İnşallah öyle temenni ediyoruz. Teşekkür ederiz tekrar yayınımıza bağlandığın için.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal kaptan.
Eyvallah. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Güle güle.